Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir FIFA yirmi iki videosuyla karşınızdayım. FUT Champions'a başlıyoruz arkadaşlar. Kadromuzu şöyle gösterelim. iki yüz k para eksik, Eder Militao'yu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakacağız duruma göre. Defans hattında bir değişiklik oldu. Cuadrado'yu çok beğendim. Koulibaly bağlantı iyiyken gayet hoş bir kart bence. Fiyatına göre Beast. Varane'dan çok sıkıldım. Yani Varane kaç maçı var arkadaşlar kulüpte? bin yüz seksen yedi maç atmış. elli iki golü var. <laughs> on bir asisti var, enteresan. Kanatlar Salah, Ronaldinho, Cruyff forvet, Mbappe ile birlikte. Orta sahamızda Mateus, Nkunku, kanatlar dediğim gibi Salah, Ronaldinho. Saplar da bu şekilde arkadaşlar. Hiç beklemeden maça geçiyorum. Umarım bağlantı güzel olur. Evet, kolay bir rakip. Uf, şut cancel'lar. Mbappe çok iyi abi ya. Böyle bir şey olamaz. Çıkar bu ya muhtemelen. Şansı yok pek. Muhammed Salah Show var. Mısır Mısır piramitlerinin konuşamadım ya, neyse. Prensi. Evet, sıradaki maç. Butragueño'lu, Garrincha'lı, Wirtz, Romero şey var. Hmm. Romero Diaz. Yapay zekaları iyi defanslar arkadaşlar bu ikisi. Bu maç niye kötü bağlantı? Hayır ya. Ya hayır ya. Bu ne ya? Kylian Mbappe. Yılan gibi sıyrıldılar alan. Johan Cruyff. Dragback çok iyi ya. Bravo Nkunku be. Maşallah var ha. Ay Garrincha'ya bak ya. Nkunku. Bitirdi. Fişi çekti kankam benim ya.
Mbappe, Mbappe. Bağlantı istediğim gibi değil arkadaşlar hala. Bilginiz olsun yani. Kötü bir bağlantım var. Switch'lerim yapamıyorum ya. Pres yapamıyoruz ileride. Yani oyuncuyu yönlendirme konusunda sıkıntılar yaşıyorum. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Defansta ve hücumda doğru yere koşturamıyorum bağlantı kötü olduğu için. Evet, sıradaki maç arkadaşlar. Yine Butragueño, P S G Emir. Defans hattı güzel abi, Militao falan. Değişik bir takım. Ya ne yapıyorsun offside? Of. Aa, bu kadar da yok olmayın lan. Mbappe yürü. Ya s- Ya abi s- Acayip kapandı moruk, böyle bir şey yok ya. Johan Cruyff be. Çirkin oyuncu bunlar abi. Uyuz oluyorum böyle oyunculara. Ya bu kadar da şans olmamalı ya. Yapma Mateus, yanarız ya. Ananı sikeyim ya. Ya Mateus yapma şurada şunu ya. Ya yaptığın hatayı kabul edilemez ya. Ya şu aptaldan gol yedim ya. Bu, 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 bu olay. Olay bu abi yani de.
Bitti bu iş kanks. Görüşürüz Emir. FIFA tanrıları maalesef yanında olamadı. Öyle düşünüyorum. Tonali çok iyi abi ya. Çok baskın bir orta saha. İki tane ısıran orta sahayla oynuyor. Fred'le Tonali. Ara bomboş. Yani buna hiçbir şey yapamazdım beyler ya. Mbappe. Mbappe attı, bir bir oldu. Çok iyi be. Aa, Balrol Ceyhun hataya bak. Kaleye vurdum salak gibi ya. Balrol'u yap gol. Abi bu boşluk ne ya? Hocam? İnanamıyorum ya. İnanamıyorum abi. Hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Gol be. Oh. Mbappe. üç beş ikiye biz de geçtik. Rakibe ters geldi. Teslim oldu kankalar. Arkadaşlar kötü adamları yenemiyorum yani. Benden kötü adamlar. Baksana sözleşme bile basmıyor yani. Yani saat şu an üçü çeyrek geçiyor ve bağlantım bok gibi. Bizi tokatlarlar yani, ben sana söyleyeyim. Kötü adamlara böyle zorlanıyorsan ikidir. Evet. Maradona, Ronaldinho, Kessie, Kimmich, Son, Eto'o. Nkunku, Plase Trade. Johan Cruyff, Cruyff, Cruyff. Yabancılar Cruyff diyor. Cruyff. Gigi Box, Gigi Bora. Joe Gomez'li. Del Piero, Tonali, Berardi. Moments Cruyff keşke bana çıksa var ya.
Puf, çok iyi be abi bu adam var ya. Uçak ya. Speed boost'a bak abi. Bu dünyadan değil. Rakip biraz gömü, gömülü oynuyor dostlar. Oy. Hayır, çok kötü eşleşme be. Ya Van der Sar şunu dışarı çel be kardeşim. Kylian Mbappe gole bakar mısınız ya? İnsan değil abi. İnsan değil. Muhammed Salah çıktı sahneye. Ters ayağıyla zımbayı vurdu. Nkunku. Christopher Nkunku. Hey, switchler işlemedi. dört iki oldu ya var ya. Ee, abi ya. Muhabbeti kes ya. Ya abi ne oluyoruz lan? Bak sen ya. Oh be abi, momentum girdi devreye. Ben size o kadar diyorum. Takım saçmalamaya başladı ya. Abartısız diyorum size ha. Aldık maçı. Evet, sıradaki maç. Bu adamla beni eşleştiriyorsa win rate'i yüksek bu adamın enteresan bir şekilde. Lan topu göremiyorum. Allah Allah ya. Ya siktir git Van der Sar. Bunu mu yiyorsun? yetmiş beş şutlu adamdan ya. Allah'ım içeri tokatladı bir de ya. Bu kadar olamaz ya. Gir be. Oh. Adam çok üst düzey oynuyor kanka ya. Torreira Moreira var oğlum adamda. Aşırı iyi oynuyor. Gerçekten bunu olamaz ya. Böyle üç beş ikiye mi dönsen bu ne oğlum? Adam ezik kadroyla ön alan baskısını görmen lazım kanka ya.
Salah. Salah. Allah kahretsin ya. Böyle bir şey olamaz moruk. Ben böyle bir switch, böyle bir ikinci ikili pres görmedim yani. O kadar iyi yapıyor ki bak. Görmen lazım ya. Hiçbir şey yapamıyorum adam. Ronaldinho üç üç. Ya bir şans daha ya. Beyler momentum maçıydı bu ha, haberiniz olsun. Adamların cebinde taş vardı. Adam psikopat gibi oynuyor arkadaşlar ya. Güzel ortaya vurduk. Ya abi nasıl tam köşeye vurabiliyor bunu ya? Ortada. Evet. Orta. Sol çok güzel be. Az siktir ya. Kaçırdım ya. Şunu Ceyhun bitir. Başka hiçbir şey demiyorum. Nkunku. Nkunku. Ortaya atacaktım bir anda vazgeçtim. Sonra sola vurdum. Oh be. Psikopat ya bu adam. Hastalıklı. Hastalıklı, yemin ederim hastalıklıydı bu adam ya. Adamı tebrik ediyorum. Mükemmel bir oyuncu abi. Bu kadar çok iyi oyuncuydu yani. Öyle söyleyeyim. Çok açtım ama gol. Yo ya Ceyhun ya. Santrabus'ta bak. Bravo takım. Buradaki maç. Mateus, Salah, Leao, Felix, Pele, Fabinho. Kendi kalesine mi atıyorsun lan? Sen var ya adamın dibisin oğlum ya. Dybala'ya dikkat arkadaşlar. Dybala'ya dikkat. Hmm. Hızlanmaya bak moruk. Of. Koulibaly.
Militao da iyi ya. Ama burada Mbappe var. Hatayı affetmiyor. Kovalayıcı. Johan Cruyff. Solunu kapat. Lan onu kapattım. Gitti öbürkünü attı. Rastgele yani. Araya dikkat, araya dikkat, araya gitti. Bomboş free. Abi ya switch yaptım geçmedi Koulibaly'ye ya.
I think the girls with their nails done now.
Ah be abi be. Goldü var ya.
Girls with their
Koulibaly atıyor sonunda golü. Koulibaly.
I think the girls with their nails done.
Al şu topu kanka ya. Al şu topu ya. Gece gece beni uçuruyorsunuz ha. Bitti. Mbappe resitali vardı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Güzel bir başlangıç oldu. Bağlantı bazen kötüydü. Yani gördünüz siz de zaten. Yorumlarımı söyleyeyim ben size. Nkunku'dan çok memnunum abi. Dribbling konusunda, pas konusunda, orta sahayı hızlıca kapatması konusunda gerçekten çok iyi bir kart olmuş. Mbappe yıldızdı zaten. Cuadrado oynadığım en iyi sağ bek diyebilirim ben size, öyle söyleyeyim. Sizi üzmez. Çalım yemiyor çünkü çevikliği doksan dokuz olduğu için arkadaşlar çalım yediği zaman tekrar kendini toparlayabiliyor. Vieira stoper de harika ötesi. Koulibaly abi çok agresif. Hava hakimiyeti iyi. Beast. Bağlantı iyiyken Koulibaly güzel. İkisi de çok agresif oluyor. Rakip santraforları yiyorlar. Diğer oyuncuları da zaten biliyorsunuz. Salah. Salah da şöyle. Yani nasıl diyeyim ya. Çok şey değil böyle. Artısı yok. Bağlantım kötü olduğu için belki iyi bağlantıda çok daha iyi dönüşler yapabilir ama şu an ben de döndüremiyorum Salah'ı, bilemiyorum yani. Bende dönmüyor abi. Öyle söyleyeyim size. Gerçi Mbappe bile dönmüyor bende. Bayağı bir sıkıntılardayız ya. Hipernet olduğu için. Diyeceklerim bu kadar. Genel anlamda çok memnunum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.